Kıymetli öğretmenlerimiz, kıymetli doktorlarımız, e, Meslek Sırrı e, kanalından e, tekrar merhaba. E, değerli bina ve site yöneticileri Hamdi Öyke Beyefendi ile beraberiz. SİYÖMDER Kurucu Başkanımız Hamdi Bey. Hamdi Bey merhaba.
Merhaba.
E, kısaca SİYÖMDER S T K olarak e, iş tanımını e, bahsedebilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. SİYÖMDER'in açılımı Site Yöneticileri ve Müdürleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği. Bu dernek beş Mayıs'ta kuruldu. Türkiye'de ilktir. Daha önce böyle bir dernek yapılaşması, bir sivil toplum kuruluşu mevcut değildi. Bizim amacımız Türkiye çapında e, <clears throat> israfı engellemek. Yaklaşık yirmi milyon konut var Türkiye'de. Bu konutlarda yaklaşık bin liradan hesaplarsanız yirmi milyar gibi. Ama bizim hesaplamamıza göre elli iki milyar bir para dönmektedir. Bunun yüzde otuz beşi kırkı da israftır arkadaşlar. Aynı zamanda yatay mimariden sonra dikey mimari geldi biliyorsunuz. Dikey mimariyle birlikte komşuluk hukuku maalesef zedelendi. Biz israfı engellemek ve komşuluk hukukunu tekrar eski düzenine getirmek için yatay mimari olduğu gibi sektöre nitelikli insan gücü yetiştiriyoruz. Bunun bu maksatla da akademisyenlerle, işte Trakya'da Namık Kemal Üniversitesi, Maltepe Üniversitesi, Beykent Üniversitesi ile işbirliği içerisindeyiz. Onun dışında nitelikli insan gücü yetiştirmek için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde e, kurslar açtırdık. E, bu şekilde ilerliyoruz.
E, size bütün site yöneticileri ve e, apartman yöneticileri e, üye olabilir. E, sizi takip edebilirler sayfalarınızdan, sosyal medya sayfalarınızdan. Sosyal medya sayfalarınızı söylerseniz eğer.
Şöyle, e, bizim e, tesis, tesis yönetiminde çok geniş bir kavramdır. Biz sadece konut hizmetleri konusunda odaklandık. E, kat mülkiyet kanunu otuz dördüncü maddesi kapsamında seçilmiş yönetici arkadaşlar ya da atanmış site müdürü arkadaşlarımız. Bunlar bizim gönüllülerimizdir öncelikle. Biz bunların hepsini e, derneğimize katılmalarını davet ediyoruz. Bizim bir WhatsApp grubumuz var. Aynı zamanda genel merkezimiz Beylikdüzü Beycity Çarşı. Oraya da bekleriz. Biz neler yapıyoruz ama öncelikle onu söyleyeyim. Yani sizin konutta, blokta
Çok özür diliyorum. Buna ayrı bir video açmak isterim başkanım. Buna ayrı bir video açalım. E, bunu her yerde e, insanlar ulaşabilsin. Özür diliyorum.